Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videoda size mekik nasıl çekilir ya da mekik çekmeseniz neden daha iyi olur, onun yerine başka bir şey yapsanız daha iyi olur, onu anlatacağım. Şimdi mekiğin amacı nedir? Karın kaslarını, burada sesim bayağı kısık, kusura bakmayın. Umarım duyuluyordur videoda. Ee, <clears throat> biraz soğuk aldım sanırım. Neyse. Şimdi karın kasları neden bahsediyoruz? Bir, bu dış tarafta görünen altı parçalı işte rectus abdominis dediğimiz kaslar var. <clears throat> Bunların yanlarında iki çeşit oblik kası var, içeride ve dışarıda. Bir de bunların da içinde <clears throat> dışarıdan görmediğimiz transverse abdominis dediğimiz çok güçlü bir kas grubu var. Şimdi mekik çekerken iki tane çok e, hata görüyorum ben. Birincisi şu. Geriye yattığımız zaman pek çok kişi ellerini başının arkasına koyuyor. Böyle kendini yukarı doğru kaldırmaya çalışıyor. Bu boyna gereksiz e, <clears throat> çok fazla yük bindiren bir olay. Kendini sakatlayabilirsiniz. O yüzden böyle yapmayacağız. İkincisi de böyle çektikleri zaman böyle yuvarlanarak kalkıyorlar. Bakın şu an <clears throat> omurgam düz değil. Omurganın iki tane bölüm var arkadaşlar. Bir, aşağıdaki bölümü, yani lombar ya da lumbar. Üst kısmında da torakik dediğimiz bölüm var. Biz bunu hep düzgün durmasını istiyoruz. Bir tanesi bir tanesi yamuk olursa <clears throat> bu iyi bir pozisyon değil. O yüzden mekik yerine ne yapacağız? Crunch hareketi mekik yerinden çok daha etkili bir harekettir. Ve karın kaslarını en iyi aktive eden hareketlerden, belki de en önde gelen bir iki hareketten bir tanesidir. Peki nasıl yapacağız bunu hemen göstereyim. Geriye doğru yatıyoruz önce. <clears throat> Bacaklarımı biraz kırıyorum. Ellerim başımın arkasında değil, başımın yanında. Ve her zaman yukarıya doğru hareket ediyorum. İleriye doğru değil, yukarıya doğru. Ve <clears throat> belimi mümkün olduğunca düz tutmaya çalışıyorum. Başlamadan önce karnımı önce bir sıkıyorum. Ondan sonra yukarıda azıcık duruyorum. Tekrar iniyorum. Kalktığınız yerde birazcık daha durup sıkın. Bu şekilde. Bir de dikkat edin. Hiçbir zaman dirseklerimi böyle kapatmaya çalışmıyorum. Dirsekler açık. Göğüs dışarıda, omuzlar geride. Hareket bu. Amacım omuzlarımın yukarıya doğru kalkması. Amacım yukarıya kadar kalkmak değil. <clears throat> Evet, umarım bu video size yardımcı olmuştur. Ee, ama tabii dediğim gibi tek hareket yerine crunch mutlaka ekleyin antrenmanlarınıza. Bunu diğer hareketlerle de e, çeşitlendirin. Herkese iyi sporlar.